Evet güzel kardeşlerim. Şimdi geldik sözel mantıkta iki bilinmeyenlerin son videosuna. Dördüncü videodayız ve 8 soru, yani 8 çarpı 4 32 soruda ne yaptık? İki bilinmeyenleri hallettik. Hadi gelin son videoda ikileri bir pratiğe dökelim. Peki neyimiz var? Şimdi geldik şuraya. Ahmet, Buket, Ceren, Derya, Emrah ve Furkan'ımız var. Hemen isimleri şöyle bir notu aldım. 1. Bunlar dairelerde oturuyorlar ve daireler aynı katta yan yana. Daireler soldan sağa doğru 11, 22, 33, 44, 55 ve 66. daireler. Tamam. Dairelerimiz var ve isimlerimiz var. Bu arada bu aşağısı soruya ait değil. Her zaman söylüyorum, bunu buraya koyma nedenim, sözel mantık video ders notumda sizlere ipucu olarak veriyorum aşağıda. Da bayramla başlayalım.
Evet.
Bayramım. İsimler var, daire numaraları var. Tablo iki bilinmeyenlerde, herkes tekrar ekran başında. İkililerde tablo isimlerden mi, diğerlerinden mi? O zaman hemen kat numaralarını soldan sağa doğru yazıyoruz.
Diğerlerinden hocam.
Hadi gel yazalım. Hadi başlıyorum. 11, 22, 33, 44, 55, 55, hop, hop. Şurada yazıyorum. Şehri Samsun. Geldik 66. Çektim. Bıttırı vızdık adamlar. Bıttırı vızdık, bıttırı vızdık adamlar. Tablomu çizdim. Peki geldim şuraya. Hadi ilk önermeyle başlıyorum. Ceren'in dairesi 44 numara. Hadi yazalım. Ceren'in dairesi 44 numaraymış. Hemen Ceren'i içeriye yazdık. Hemen bir kalem değişikliği yapıyorum. Fıçıcı fıçık fıçık çık. Şöyle hemen aldım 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 aldım. Hemen Ceren'i içeriye yazalım. Ceren <laughs> 44 numara. Farklı farklı kalem aldım. Ben mavi alıp geri gelmişim. <laughs> Devam ediyorum. Derya ve Emrah'ın odaları yan yana. Bayram!
Öğretmenim.
Derya ile Emrah yan yana diyor.
Evet.
Nerede olduklarını biliyor muyuz?
Hayır.
Bilmiyorsak ne yapıyorduk kardeşim?
Logo yapacağız hocam.
Ne?
Logo yapacağız.
Onun adı Lego, Allah belanı vermesin. Derya ile Emrah daireleri yan yanadır diyor. Peki kardeşim, bu Emrah Derya'da olamaz mı? Olabilir. Yani bunlar kendi içinde de yer değişebilir. Fena. Peki geldim. Ahmet'le Furkan yan yana. Bayram nerede olduklarını biliyor muyuz?
Hayır.
Bilmiyorsak tabloya yazmayacağız. Ne yapacağız?
Logo yapacağız.
Yap logonu. Ahmet'in Furkan'ın odaları yan yana diyor. Güzel. Peki Bayram, bunlar kendi içinde de yer değişebilir mi?
Evet.
Hangisi solda hangisi sağda bilmiyor ki kardeş.
Oku koymazsın.
Girsin.
Evet.
Peki Buket ile Furkan yan yana asla gelmeyecek.
Değil.
Yani Buket'i yazarken Furkan'la yan yana gelmemesine dikkat edeceğiz. Peki ilk Legomuz hangisi? Anında bu. DL'yi içeriye atalım. Gel. Nerelere yazabilirim? 11, 22. Başka? 22, 33. Başka? 55, 66. O zaman gel yazalım. 3 ihtimal var. DE'yi buraya yazabilirim. Ama yer değiştirebilir. Peki ne yapacağız? İkinci ihtimala geçeceğiz. Ceren yine kesin bilgi. İkinci ihtimal olarak hemen 22, 33, 3'e yazıyorum. O zaman bıttık bıttık bıttık. Üçüncü ihtimalde ise nereye yazacaktım kardeşim benim? 55, 66. Hop buradayız. Peki yazabileceğim başka bir yer var mı DE'yi? Yok. O zaman benim DE ile işim biter. Şimdi diğer Lego'yu içeriye atabiliriz. Peki Bayramım, diğer Legomuz ne? A ile F.
Evet.
A, F'yi birinci ihtimalde nereye atarım? Birinci ihtimalde. Söyle bakayım bana. Birinci ihtimalde. Güzel. A, F. 55, 66 ama yer değişebilir.
Evet.
İkinci ihtimalde yine 55, 66. Yer değişebilir.
Evet.
Üçüncü ihtimalde 22, 33'e de yazabilirim. 11, 22'ye de yazabilirim. Doğru mu?
Evet hocam.
Orada iki farklı durum var değil mi? İşte buradaki durumdan dolayı bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Yani bunu bir kere daha yazmak zorunda kalıyorum. Diyorum ki AF'yi buraya da yazabilirim. Değil mi?
Evet.
AF'yi buraya da yazabilirim. Yani buradaki durumdan dolayı bu ihtimali bir daha yazmak zorunda kaldım ve dördüncü ihtimal geldi. Anladın mı şimdi dediğimi? Güzel. Peki Aker hocam, AF'yi yazabileceğim başka bir yer kaldı mı?
Yok.
Yok. Döndüm soruya. AF'yi de yazabileceğim yer kalmadığında. Şimdi ne kaldı elimizde sadece? B kaldı. Ama B'yi yani buketi yazarken Furkan'la aynı yere gelmeyecek. Gel. Şimdi ben buketi buraya yazabilir miyim?
Evet.
Evet. Furkan'la yan yana gelmedi. Buketi buraya yazabilir miyim?
Evet.
Evet. Niye? Furkan'la yan yana gelmedi. Buketi buraya yazabilir miyim?
Evet.
Evet. Ama ne yapacağım?
Artık oku kaldıracaksın. Niye?
Ya Furkan'la yan yana gelemez.
Sana kurban olurum. Ey çek!
Hey!
Ha bu kadar. Geldik. Kendimizde değiliz bu saatten sonra. Emniyet haline baksın. Peki Bayram.
Hayır.
Yazmam lazım.
Yazamayız.
Nasıl yapacağız?
Aa, o zaman oku sileceğiz. Ya oku sileceğiz.
Hayır dur. Önce A ile F'yi yer değiştir.
Yer değiştiriyoruz. Oku siliyoruz.
Neden oku siliyoruz?
Oku görürüz yoksa.
Ha? Furkan'la yan yana gelmeyecek. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Ey çek.
Hey!
Bitti. Bu kadar. Hadi gel sorulara geçiyoruz. İlk soru gelsin. Yani buketi yazarken A ile F'yi yer değiştirip sabitleyeceksiniz. Yan yana gelmemesi gerekiyor. Gel ilk soru. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Buketin dairesi 11 numara.
Doğru.
Olabilir de olmayabilir de. Derya'nın dairesi 66. Derya 66'da olabilir de olmayabilir de. Emrah'ın dairesi 11. Olabilir de olmayabilir de. Buketle Ahmet yan yanadır. Buket ile Ahmet yan yana da olabilir. Olmayabilir. Furkan'la Derya yan yana. Derya, Furkan. Derya, Furkan. Furkan, Derya. Furkan, Derya. Hayatta yan yana gelemez. O zaman fıçıcık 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 fıçıcık. Buketin dairesi 33 numaralı daire ise hangisi yanlış? Buket 33 numarada nerede olabilir? Aha. Birinci ihtimal, dördüncü ihtimal. Soruyu sadece bu iki yere bakarak çözeceğiz. Ahmet'in dairesi 11. Olamaz, olamaz. Cevabımız çık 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 Adana. Peki dur. Hocam diğerlerine de bakalım mı? Bakalım annem. Derya'nın dairesi 11. Bakıyorum olabilir de olmayabilir de. Doğru mu?
Evet.
Emrah'ın dairesi 11. Olabilir de olmayabilir de. Furkan'ın dairesi 55. Furkan dairesi 55. Olabilir de olmayabilir de. Furkan'ın dairesi 11. Olabilir de olmayabilir de. Yani şu yandaki açıklamalara bakmayınız. Ne oldu? Fıçı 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 fıçı. Cevabımız Adana. Gel. Emrah'ın... Ha, bu arada diğer soruya geçerken ne yapacağız? Yine 4 ihtimale de bakacağız. Her soru birbirinden bağımsızdı. Emrah'ın dairesi 33 numara oldu biliyorsa. Emrah'ın dairesi nerede 33 olabilir? İkinci ihtimalde. Peki Emrah'ın dairesi 33 ise O zaman oku kaldıracağım. Peki bu durumda hangilerinin daire numarası kesinlikle bilinmektedir? Buket'i bilir miyim? Zaten biliyorum 11. Doğru. Derya'yı bilir miyim? Evet. 22. Değil mi? Emrah'ı biliyorsam bu da otomatikman bilinir. Peki Furkan'ı biliyor muyum? Hayır. O zaman cevap 1 ve 2. Yani Ceyhan olmuş olacak. Ama bir sonraki soruya geçerken ne yapacağız? Tabloyu eski haline geri getireceğiz. Son soru. Emrah'ın odasının 55 numaralı olduğu biliniyorsa 55. Emrah 55'te ise. O zaman Emrah'ı 55'e hangi ihtimallerde alabiliriz Bayram? Bak bakayım hangi ihtimaller?
3 ile 4 hocam.
3 ile 4. O zaman
Yer değiştirip oku kaldıracağız.
ay sana kurban. Bir daha söyle lan.
Yer değiştirip oku kaldıracağız öğretmenim.
Bitti kardeşim bu kadar. O zaman Emrah'ın odası 55 numaralı odaysa. Sadece burada olabilir çünkü diğerlerinde olamaz. O zaman D de buraya gelir. Peki bu iki ihtimalde hangisi kesinlikle yanlıştır? Ceren ve Derya'nın daireleri arasında bir kişi olacak. Ceren, Derya arada bir kişi var. Ceren, Derya arada bir kişi var.
Evet.
Ve cevabımız hop Adana. Bu kadar. İşte bu soru gördüğüm en iyi sorulardan bir tanesiydi. O zaman size bir sürprizim var. Bir önceki videoda söyledim. Şimdi Bayram bana 2015 lisans sorusunu okuyacak. Sizler de bana burada eşlik edeceksiniz. Şimdi videoyu izleyen kardeşim benim. Hemen Google'u aç telefonundan, bilgisayarından 2015 KPSS lisans sorusunu aç. Hemen bakıyoruz. 2015 KPSS lisans sorusunu beraber çözüyoruz. 26, 27, pardon. 27, 28, 29 ve 30. soruları beraber çözüyoruz. Bu arada soruyu buraya yansıtamam. Neden? Kardeşlerim, sözel mantık kitabımı aldığınızda 3. bölümde ALES, DGS ve KPSS'nin bütün çıkmış soruları mevcut. Ancak ben burada soruyu gösteremem. Telif yasağı var. ÖSYM şöyle bir açıklama yaptı. Biz yargı yayınevi olarak ÖSYM sorularını kitaplarımıza basma ve yayınlama hakkına sahibiz parasıyla.
Kitabınızda da mevcut hepsi. Bastık. Yıl yıl yazıyor kitapta. Ancak umuma açık sosyal mecralarda Instagram, Facebook, Twitter, Telegram gibi gruplarda paylaşılması yasaktır. O yüzden soruyu yayınlayamıyoruz. Soruyu sesli olarak okuyacağız. Ben sadece çözümünü yapacağım. Anlaştık mı? Sizlerden ricam 2015 lisans 27. soruyu açıyorsunuz. Şimdi Bayram okuyacak. Soruyu oradan takip edip çözümünü benle yapıyorsunuz. Merak etmeyin. En sonki 9, 10. videolarımızda 2016, 2017, 2018, 2019, 20, 21, 9, 10, 11. videolarımda, sözel mantığın 9. 10. 11. videolarımda, 9. videoda 16, 17, 10. videoda 18, 19, 11. videoda 2020, 2021. Son 3 videoda da KPSS sınavının son neyini çözeceğiz? 6 yılını çözeceğiz. Yine bu şekilde. Hadi buyurun. Bayram gönder sorunun hikaye kısmını.
Aynı bölümde görev yapan öğretim elemanlarından
Dur yavaş. Yavaş ve yüksek sesle bebeğim.
aynı bölümde görev yapan öğretim elemanlarından Kemal, Leyla,
Dur yavaş. Kemal. Evet.
Mine, Nermin, Osman, Özkan.
Evet. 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 Tamam. Bu isimler.
Yıl sonunda A, B ve C düzeyinde
Evet. A, B, C düzeyinde.
dergilerde yayımlanan makaleleri incelenmiştir.
Tamam. Tamam.
Her öğretim elemanının en az bir makalesinin bulunduğu toplam 9 makale ilişkin kimi bilgiler şöyledir.
Hı hı. Tamam. 3 tane dergide yayınlanan 9 tane makalemiz var. Yani dergiler ve öğretim elemanları. Peki Bayram, biz 4 videoda ikililerde tabloyu nereden kuruyorduk kardeşim?
Diğerlerinden değil, evet.
İsimlerden değil. O zaman gelin bunu hadi kullanalım bakalım biz doğru mu öğretiyoruz? O zaman dergileri yukarıya alalım mı kardeşim benim?
Evet.
Aldım. A dergisi, B dergisi, C dergisi. Tamam. Çünkü bazen şey oluyor Bayram. Art niyetli insanlar çok sosyal medyada. Ay bu kendi seçtiği soruları anlatıyor da bilmem ne. Çıkmış soruya uygulayalım. Bak bakalım kendi yöntemim mi yoksa benim yöntemimle çıkmış sorular çözüyor mu? Google'a bir yaz bakalım Aker Kartal sözel mantık diye yorumları bir oku bakalım sen. O yüzden art niyete gerek yok. Kurban olduğum. Bu yöntemle bütün soruları çözersin. O zaman Bayramım ilk tabloyu kurduğumuza göre ilk önermeyi gönder kardeşim benim. Unutmayın 9 makale var. 3 dergide.
A düzeyindeki dergide yayımlanan makale sayısı diğerlerinden daha azdır.
A dergisinde yayınlanan makale sayısı diğerlerinden azdır. Notumu aldım. En az burada.
B düzeyi dergide yayımlanan makale sayısı 3'tür.
B dergisindeki makale sayısı 3. Kaç kaldı? 6. O zaman ya 2'ye 4 ya da 1'e 5. Bilmiyoruz. Yazma. Bilmediğini yazma.
Özkan'ın yalnızca C düzeyi dergide bir makalesi bulunmaktadır.
Özkan sadece C dergisinde makale yayınlıyormuş. Yazdım ve Özkan gitti. Devam.
A düzeyi dergide makalesi yayımlanan iki kişinin
Dur. Buraya kadar olanı bir daha oku. Bak burada ince bir mesaj var.
A düzeyi dergide makalesi yayımlanan iki kişinin
Dur. A düzeyi dergide makalesi yayınlanan 2 kişi. O zaman A dergisi kaç kişiymiş Bayram? 2. Yazdık. 9 makaleydi. 5, 4. Sen kafana göre yazma, önermeler söyleyecek. Bayramım yordum ama öncülü bir daha baştan sakince tamamını okuyalım.
A düzeyi dergide makalesi yayımlanan iki kişinin C düzeyindeki dergide de makalesi bulunmaktadır.
İki kişinin, bak ne diyor. A'da makalesi bulunan iki kişinin C'de de makalesi vardır. Bak bir daha tekrar ediyorum. A'da makalesi yayınlanan iki kişinin C'de de makalesi vardır. Yani bu ne demek? A'da olan iki kişi aynı zamanda nerede olacak Bayram?
C de hocam.
C'de de olacak. Kim olduklarını bilmiyoruz. Devam.
Leyla'nın yayımlanan iki makalesinden biri B düzeyi dergidedir.
Şimdi Leyla'nın iki makalesi var. Biri neredeymiş Bayram?
B düzeyi.
B'de. Yazdım. Peki bir şey diyeceğim Bayram. Leyla'nın bir makalesi daha var değil mi?
Evet.
Peki o Leyla, kalan bir Leyla'yı A'ya yazma şansım var mı? Yok. Çünkü A'ya yazarsam C'ye de yazmam lazım. O zaman nereye yazarım diğer Leyla'yı? Otomatikmen C'ye. Şimdi oldu mu?
Evet.
Devam.
Kemal'in 2
Dur. Kemal'in iki makalesi var. Bayram, Kemal'i nerelere yazabilirim? İki tane var. Salla.
A'ya.
A'ya yazdın. Doğru mu? Boş ver A'yı.
Evet.
Şimdi ekran başı şey. Kemal'i B'ye atalım. Tamam, attık diyelim. Kemal'den bir tane daha var değil mi?
Evet.
Peki ben buraya Kemal yazarsam ya da buraya. Otomatikman buraya da yazmam lazım değil mi?
Evet.
O zaman Kemal kaç olur? 3.
3.
Kemal diyelim buraya yazdık. Buraya da yazman lazım.
Evet.
O zaman Kemal kesinlikle B'ye gelemez.
Yazılmaz.
Kemal'i nereye yazmak zorundasın? Birini A'ya, birini de C'ye. Neden B'ye yazamam? Çünkü A'ya yazdığımı C'ye, C'ye yazdığımı A'ya yazmam lazım.
Evet.
3 tane olur. Devam.
Osman'ın bir makalesi bulunmaktadır.
Bak şimdi Bayram'a Osman'ın bir tane var. Bayram'ım, Osman'ı buraya yazma şansın var mı?
Hayır.
Niye?
Çünkü diğer tarafa da gitmesi lazım onun.
Buraya yazma şansın var mı?
Evet. O yok, yazamayız oraya da.
Buraya. Niye? Buraya gider. Neresi kaldı Osman'a?
B.
Bitti. A bu kadar lan. Peki kardeşlerim. Ne kaldı şimdi yazmadım içeri? Bak. Kemal'i yazdık.
Evet.
Leyla'yı yazdık. Osman'ı yazdık. Kimler kaldı? Mine ile Nermin. Bak buraya bir kişi lazım, buraya iki kişi lazım. Doğru mu? O zaman burası şöyle olabilir mi?
Evet.
Mine, Mine, Nermin ya da Nermin, Nermin, Mine. Biliyor muyuz? Hayır. Burayı ne yapacağız? Soruya bırakacağız. İşte 2015 lisans sorusu. O zaman Bayram ilk soruyu gönder. Hadi başlayalım. İlk soru.
Yukarıdaki kişilerden hangilerinin B düzeyindeki dergide makalesi olabilir?
İsimleri alalım. B'de makalesi olabilecek olanlar. A. Ya 1.
Kemal,
Kemal olabilir mi? Hayır.
Mine,
Olabilir.
Nermin.
Olabilir. Cevap Mine ve Nermin.
Yani Edirne.
Aynen. 28.
Hemen açıyorum hocam.
Sıkıntı yok.
Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır?
Tamam.
Kemal'in makalelerinden biri A düzeyi dergide yayınlanmıştır.
Doğru.
Mine'nin yayımlanan birden çok makalesi bulunmaktadır.
Olabilir de olmayabilir de.
Osman'ın makalesi C düzeyi dergide yayımlanmıştır.
Kesinlikle yanlış. Bitti. 29.
Mine'nin C düzeyinde makalesi olduğu biliniyorsa.
Dur. Mine C'de ise. O zaman ne olur burası da? Mine. Buraya ne kalır? Nermin.
Evet.
Tabloyu değiştik. Bu durumda hangisi doğrudur? A.
Leyla ile Nermin'in aynı düzeyde dergide yayımlanan bir makalesi vardır.
Bitti. Son soruya geçerken ne yapıyorduk Bayramım? Tabloyu eski haline geri getir.
Eski haline getir.
Son soru.
Makaleler yayımlandığı dergi düzeyine göre A düzeyi dergide 3,
Dur. A'dan 3 puan. Evet.
B düzeyi dergide 2,
Dur. B'den 2 puan.
C düzeyi dergide 1 puan alınıyorsa.
C'den 1 puan alınıyorsa. Evet.
Öğretim elemanlarınca alınan en yüksek puan kaçtır?
Yani bir adam en fazla kaç puan alabilir?
Evet.
Şimdi iki yerde olan adamlara bakmak lazım. Şimdi bak silgi elime alıyorum daha rahat görün tabloyu diye. Şimdi bir defa Mine ile Nermin'i bilmiyoruz. Bunu bir geç. Şimdi bir adamın alabileceği yani iki yerde kim var? Bunları da sil.
İki yerde olanlar bir Leyla var bir de Kemal var. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bir adam iki yerdeyse bunlar toplam kaç puan alabilir? Bak. B'den kaç puan alır Leyla? 2. C'den kaç puan alır? 1. Leyla'nın alabileceği en yüksek puan kaçtır? 3. Kemal buradan kaç puan alır? 3. Buradan kaç puan alır? 1. Doğru mu?
Evet.
Kemal'in alabileceği en yüksek puan kaç?
4.
4. Cevap Adana. En yüksek alınabilecek puanı bir adam en fazla 4 puan alabilir. Çünkü diğerleri zaten bir yerde. İşte 2015 lisans. Tablo sana yeter de artar bile. Olay bu kadar. Şimdi 5. videoda 3 bilinmeyenlere başlıyoruz. Hadi gel.